Bugün nefis bir tahin soslu harika bir semizotu salatası yapıyorum. Malzemelerim nedir? üç yemek kaşığı tahinim var. dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir tane limon sıktım. bir su bardağı yoğurt, iki diş sarımsak. Yine burada e, zeytinyağı iki yemek kaşığı, pul biber, kırmızı toz biber ve haşlanmış nohut bir yemek kaşığı, bir su bardağı. E, bugün harika bir e, salata yapıyorum. Salatamı da, semizotumu da demin kopardım. Demin kopardım bahçemden. Harika harika, muhteşem oluyor. Sarımsaklı yoğurdumu attım. Üzerine hemen nohutumu atıyorum. Pul biber, kırmızı toz biber. Onları da atıyorum. üç yemek kaşığı tahinim var. dört yemek kaşığı zeytinyağı ve bir tane limon. Onun sosunu da hazırladım sevgili arkadaşlar. Bugün tahin soslu harika bir semizotu salatası yapıyorum. Vallahi e, sabahleyin görmüş Merkem'den bahçemde semizotunu, muhteşemdi, muhteşem. Ve üzerine hemen böyle atıyorum. Ve işlem bitiyor. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.